Sayın Sarı.
Basın ve tasarruf tedbirleri adı altında can çekişen yerel basına bir darbe daha vuruyorsunuz. Enflasyonun, hayat pahalılığının, israfın mimarı AKP iktidarı tasarruf adı altında hak gasplarını sürdürüyor. Sarayın Borazanı İletişim Başkanlığı seçim dönemi 3 ayda 1,5 milyar lira para harcarken zaten zor koşullarda ayakta durmaya çalışan yerel basını çıkmaza sokarak kapanma noktasına itiyorsunuz. Bugün Balıkesir'de kamu kurum ve kuruluşlarının yerel gazetelere olan abonelikleri iptal edilmeye başlandı. Neden? Çünkü görev alanı ile ilgili olmayan yayınlara abone olunmasını yasaklıyorsunuz. İyi güzel de kamu kurumu ya da kuruluşunun görev alanı ve ilgi alanı bulunduğu il değil midir? Böyle bir durumda yerel basın kamu kurumlarının görev ve ilgi alanı dışında nasıl kalabilir? Bu mantık dışı uygulamaya son verin. Yerelde demokrasiye, basın özgürlüğüne darbe vuran, doğru, dürüst, ahlaklı ve ilkeli yayın yapan yerel basının yaşatılması için bu kararı derhal iptal edin. Genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum.